Beynamaz Ahmet'in hikayesini duymuş muydun kardeşim? Bir ağanın yanında çalışıyor ama ezan sesi duyulunca ortadan kayboluyor. İnsanlar da namaz kılmaz manasına gelen beynamaz demişler ona. Gel zaman git zaman ağa hacca gitmeye karar veriyor. Uzun süren yolculuklarla hacca varılıyor. Memleket hasreti yüreğine düşüyor. Ah diyor, şimdi köyümde olsaydım. Ne kadar özledim onları. Hele ki hanımımın tereyağlı helvası olsaydı da yeseydim diyor. O sırada da köyde Beynamaz Ahmet ağaca yaslanmış, o da uyuklarken bir anda bu hal ona ayan oluyor. Hemen hanımına gidiyor, diyor ki hanımım, efendimin ağamın canı helva çekti. Hanım diyor ki herhalde canı helva çekti. Diyemediğinden ağamın canı çekti diyor. Hemen ona bir helva yapıyor. Al ye afiyet olsun diyor. Beynamaz Ahmet alıyor onu, koşarak gidiyor. Ağa böyle tam uyuklarken bir tıkırtı duyuyor. Dönüyor bir bakıyor, Beynamaz Ahmet karşısında Mekke'de. Elinde helva. Onun eline veriyor. Ağa inanamıyor. Helvayı koyuyor. Gözünü ovuşturuyor. Bir bakıyor, Beynamaz Ahmet yok. Helvayı gözyaşlarıyla yiyor. Ah Ahmet, ah Ahmet, biz seni bilemedik diye diye ağlıyor. Tabağı güzelce heybesine koyuyor. Köye geri dönüyor. Ahmet nerede diyor. Ahmet'i bulun bana. Vallahi diyor, Mekke'de canım helva çektiğinde Ahmet bir tabak helva getirdi. Meğer her ezan okunduğunda tayyi mekan ile Kabe'de namaz kılıyormuş. Hemen helallik istemeye Beynamaz Ahmet'in kapısına koşuyorlar. Bakıyorlar ki secdede vefat etmiş. Kimseye kötü gözle bakmayalım. İmanın kimde olduğu, kimin Allah'a daha yakın olduğu hiç belli olmaz.